Selam arkadaşlar bugün sizlerle beraber Yozak Simulator 2 oynuyoruz. Ee, uzun zamandır video gelmiyor uzun video farkındayım. Esnaf haftası bize vakit bulamadık şimdi çekiyoruz. Baktım okullarda tatil olmuş dedim çekelim. Çekiyoruz tabii ki de video. E, bu günlerde Yotsak Simlet 2 oynuyoruz. En son yeşil bir Sky'na 2006 model Sky'nımız vardı. Ben şöyle bir şey yaptım. O mod oyunumu çok kastırıyordu. Ben de o modu çıkardım. Gittim yeni bir tır aldım. Burada görüyorsunuz şu anda. Görmeniz gerekiyor. Şimdi size daha detaylı göstereceğim. Ha bir de işimde yarım kaldı. Anlamaya hoşgörün. Ne yapayım yani. Öyle oldu. Ne yapalım. Yani ben de böyle olmasını istemezdim ama. Ne istemezdim lan. Ha, Bu tırı böyle videoda almak isterdim. Ama olmadı. Nasip de varsa. Şimdi oyunumuz açıldığı zaman ise öncelikle tanımın içini, dışını ve yükümüzü tanıtacağım. Yükünü niye tanıtıyorum, ben? ya tanıtıyorum oğlum ben. Hemen hala dorse almadım. Alayım mı dorseyi? Dorsey almamı isteyenler yorumlara yazsın. Sizce dorse almalı mıyım? Yoksa böyle el alemin dorsesiyle mi taşıyalım? Evet. Tırımız geldi. Şöyle güzel bir direksiyonu var. Şöyle. Arkasında arkası böyle arkadaşlar. Kocaman bir ekranı var. Bu yüzden F3 menüsünü kullanmıyorum. Şöyle. Önümüze bakalım. Tırın dışı şu şekilde önü çok iyi ya bir dakika şöyle yaparsam eğer gördüğünüz gibi böyle çok güzel oluyor o direksiyon çevirme şeyi varmış aracımızın bu tarafı aynı pek göremiyorsunuz. Dorsayı tanıtamıyor. Yollara düşme vakti. Dorsayı bir bağlayalım. Motoru çalıştıralım. Ve kalkalım. Arkadaşlar bu şurada bir 160 falan görebiliyor. Ya da bizim elektrikli Renault vardı. Bu benzinli ama çok Sadece. fena benziyor yani. Videoda bir 2-3 kere benzinliğe girme şansımız var. Yani benzinliğe bir kere garanti gireceğiz. Çok fena Sadece. benzin benziyor. Ve kontrolü çok zor. Aratır çok kayıyor. Hemen en en ufak şeyde kayıyor. Basma diyor bana. Ben de gaza basma diyor. Ama beygir de yüksek yani 780 beygir mi ne? Öyle bir şey. Ben rotayı sağdaki sadece. kocaman ekran... Ya sen de bir sus abla. Ee, şu kocaman ekrandan şey yapıyorum. Kırmızı yanıyor. Çünkü bu F3 menüsü kadar büyük ve işime yalıyor. F3 menüsünden şey yapmıyorum. Ona sadece C kaç saatte götürmemiz gerektiğini işte. Kaç kilometre kaldığını falan soruyorum. Çünkü buradan gözükmüyor. ya da sanayi falan götürüyorum. Yani F7 ile. Eee Şimdi ileride sağ dönmemizi istiyor Ve abla. Sonra sağa dönün. Ya abla ben söylüyorum zaten ya. Evet arkadaşlar, buradan sağa dönün. Sağa döneceğiz. Şurada bir selam verelim. Kornam çok güzel. Kornalarım çok güzel. Kornam yakıyor. Canım ise öyle yüzden bastım. Su bastım. basarla yarışırız diye düşündüm yani. Arkadaşlar bir şey bir şey soracağım. Bu cezaları falan açalım mı? Cezaları açmamı ister misiniz? Mesela hız cezası falan. Uykuyu açmam. Uyku şeyleri de var da uykuyu Soldan çok zaman kaybettiriyor. Hemen cezaları açma taraftarı değilim de. Yani belki istersiniz de ya yani. İsterseniz açarız. Neden olmasın? Yani siz istediğinizde biz mi yapmadık? Değil mi? Şöyle. Şimdi ben size videonun başında alar çok kayıyor dedim ya. Şimdi aları ben size şikayet ettiğim için araç kesin kaymayacak. Bas, lan. bas bas. Bas. şimdi 170'i çıkamıyor 120'ye. Videonun başında 170'i görüyor dedik. Şimdi 120'ye çıkamıyor. Soldan devam edin. Soldan devam etmemizi istedi. Sola geçeceğim bu yüzden. yandı hep anda. Bu polis amca tığı çevirmiş de. Sen niye bu kadar yavaş gidiyorsun? Ee, sebebini anlıyorum. Dur, dur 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 Oha. Oha. Adam uçtu. Cık, bakamadım adama da. Adamın şunu gördünüz. hadi ya Of. Ha. On iki şey de bizimmiş. Niye söylemiyorsunuz? Cık. Yoksa bu adam mı sollama yaptı? Bilmiyorum. Ama bay. İki şey de bizim değil. Evet iki şey de bizim değilmiş lan. Adam sollama yapmış. e, böyle bir şey mi varmış lan? Ha. Geçen beni sonladılar ya. Tek şeyde. Adamlar da uyuyor bak. Burada olsa adam burada sollamaz belki. İleride benzinlik var. Haritadan gördüm. Ama girmeyeceğim. ihtiyacım yok. Hop. Hop. Adamı kandırdım. Ya tadık olmasın diye böyle işlere git işte. Arkadaşlar bir de bu tırın ekranı var ya tırın ekranı. Bu oyuna modla gelen bir şey diyebiliyorum. Bir önceki e, 1.56 sürümüyle beraber modla gelmişti. Oha, oha, Modla gelmişti. Ben bunu mod olarak görmüştüm. Sonra 1.57 çıktı. E bu sanırım yeni moda Skyner'larda var. Çünkü ben bunun modunu indirmedim. Tek modumuz hasar modu. Hasar almıyor. Karşıdan geliyor. Sen bir... Ben seni bir sollayayım. Arkadaşlar çizgiye bakmayın. Ben şey yapmıştım. Çizgi gelmeden önce sollamaya çıktığım için bir şey olmuyor. Aynen sağa dönmeye hazırlanın. Şurası HGS galiba. Evet öyle. Şimdi size günün sorusu. En çok kişi hangi ülkede var? Cevapları sağa yorumlarla dönme. bekliyorum. Evet, gerçekte değil de oyunda. Ben cevabı birazdan söyleyeceğim. Sakın videonun ilerisine bakmayın. Tabii bu benim gözlemlerime göre yani en çok orada gördüm. Arkadaşlar doğru cevap da yorumlarda bekliyorum. 30 saniyeniz var cevabı vermek için. Yalnız güzel sol. <laughs> Sinyal versin diye yol vereceğimi mi sandın? bu kaçla gidiyor? 90'la falan gidiyor bu bas selektörü. Adam olacak. Arkadaşlar cevabı söylüyorum. Cevap Fransa'ydı. Benim kendi gözlemlerime göre. Biz neredeyiz huysuz? Biz de şu anda Fransa'ya giriş yapıyoruz. Fark ettiyseniz çok fazla. Gişe, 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 gişe. Ve biz de şu an Fransa'ya gidiyoruz. Fransa'dan geçeceğiz. Bu yüzden kişiler var her yerde. Seni bekleyemem. O HGS değilmiş zaten. 536 TL kişi ücret. Kaç kilo yapıyor? euro yapıyor? Euro'ya 45 TL desek. 536 gibi kaç TL yapar? Hayır, kaç euro yapar? Bunu bir hesaplayın siz. Ulaşamam şu an. Tır sürüyorum yani. Ne böyle bir 5 euro var mıdır? Ya 5'ten çok. 5-6 euro gibi bir şeydir. yoksa az mı söyledim? Ya ne bileyim. Ya, yok lan az söyledim. Sağda kalın <laughs> ve sonra sağdan çıkın. 8 euro yapar herhalde. Ya, bu bilgiyi şey biz ne alın. yapacağız ya? Biz ne güzel tırımızı sürüyoruz değil mi arkadaşlar? Sağa dönün. <laughs> Pardon. Kaşa, sesin düzeldi mi? Birazcık öksürdüm de boğazımda şey vardı. Yapmış mıyım? <laughs> kaza yapmış. Bir şey olmaz, umurumuzda değil. Biz kaza yapınca duran var mı yanımızda? Biz kaza yapınca arkamızda duran kimse yok. Biz niye başkalarının arkasında duralım böyle değil mi? sol şeritten akalım. Şu anda radyo açmayı çok istiyorum ama %100 yüz telif yiyeceğim. İlla bir şarkıdan. Ya bu yüzden video şey olmasın da. Bak. Duydun mu? Orada bir pati çekti galiba. Ya da kaydı kaydı. Kaldı. Ve sonra kaydı. düz devam edin. Şu anda Lüksemburg'dayız. Ülke olan yalnız. Güzel. Aferin. Geç bunu. Düz ilerle. Dövelim seni. Aferin. Bana sanırım Lüksemburg'dayız. Ülke olarak. Bakalım. Ya abiniz biliyor ya. Abiniz biliyor. Şu anda Lüksemburg'dayız. Şu sınırı geçince şeyde olacağız. <laughs> Yalnız bizim gitmediğimiz ne kadar çok yol var da Lan. Şey etrafından geçmişiz. Şuraya girmemişiz. Arkadaşlar sonraki videolardan birinde ya da bu videodaki ilk hedefimiz buraya gitmek olacak. Hatta şu yoldan gitmek olacak. E şurayı keşfetmek olacak işte. De. Ben oradan oturduğuma gitsem. Yol kısalıyor. Yol vallahi kısalıyor. Aa, yoluk evet, yolu kısalttım. Buradan gece yol kısalıyor. 934 oluyor. 981'den düşüyor. Tamam yol buradan koyduğum. gidiyoruz. Oradan gideceğiz. Önce ne yapmamız lazım? Yok neredeyse aynı yol ya. Yani. Yine düz gidiyoruz. Tamam. Arkadaşlar yolu kısalttık. Düz ilerle. Yalnız oyun çok güzel değil mi? 10 dolar vermeye değer değil mi dostum? Bu oyuna 10 dolar vermeye değer adım. Şöyle. Hafifçe soldan devam Arkadaşlar bu videoda tek bir iş yapacağım. Yani o da bu iş. Biz sıfırdan başladık. Hiç işi almamıştım. Şöyle. Gaz kes. Dönmezmiş burayı 130'la. Burayı 30'la dönmezmiş. Bunu öğrendik. Bak. Solda araç varken şu aynanın olduğu tarafta bir ışık yanıyor. Sarı ışık yanıyor. Bak Gel ya. Bak sarı ışık yanıyor solda. O sarı ışık yanarken yanımıza bir şey olduğunu belirtiyor. Bir çizim olduğunu belirtiyor. Ve o tarafa o sinyal verince dur. O tarafa dönme. Orada bir şey var. Çarparsın diye. Dı dır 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 dır. Diye ötmeye başlıyor. Şimdi onu size göstermek istedim de. Soldan aha. ötecek şimdi. Ya bir gitme bir şey deniyordum ya. Düz ilerleyin. Bak bu gelecek. Gördün mü? Bak bir kere öttü. Çünkü adam çok hızlı geliyor. Devamını gösteremedim. Sen bir sağa. Ah. Ya. Bir araba geliyor. misin eli? Ötüyor. Gördünüz mü? Gerçekten geçeceğim bu arada. Yanlışlıkla ikisine bir çarptı. Bu ne yapıyor? <laughs> ne yapıyor reis? Bazen nehliyeti kim veriyor ya? Tamam burada normal emniyet şeridinden geçelim. Ama normal gidelim bari. İçimden öyle geldi. Soldan normal gidelim. Ben kimseye çarpmadan, kural ihlali yapmadan gidiyorum. be polis abi. <laughs> Sen Lüksemburg polisisin galiba. Ben şeyle taştım ama, özür dilerim. Ha bir de, ayrıca farlarını yakınca sol kapıda konsol var ya ee, cam açma tuşlarının olduğu, orada yeşil ışık yanıyor farları açınca. Açtım. Gördüğünüz gibi. Açık şu anda farladım. Onlar da yanıyor. Elim kaydı. Vallahi kilim kaydı. Heh. Ne kadar benzinimiz kalmış bizim. Yanlışa bastım. Benzin alacağım ya. Benzin azalmış. yeni bir tık geç verdik. Bakalım. Mazot fiyatı 79 TL. Sen de. Bakalım. Kaç? Se. Çalıştırdım. Parayı da aldı. Şöyle. Yola çıkacağız. Şimdi Koşkuyuz arkadaşlar arkadaşlar. Yani bak adam gibi üstsüz işte. ne ee, diyecektim ben? Ne diyeceğim? Ben? Ne diyeceğimi... Bana ne diyeceğimi unuttum. Evet sen unuttum. Bunu. Solda kalın. Sen. Ve sonra düz devam edin. Sen bana bir yol ver. Soldaki. Sen bana bir yol ver düz ilerleyin. görebilirsiniz o so sondaki adamı. görebilirdiniz. Şimdi sağ aynamda var adam. Ben buradayım. Devriliriz çünkü. Ya elim frene bas takılı kaldı ya. Frene takılı kaldı benim elim. Maalesef. Suyumun direksiyondaki yüzünden. Ne evet, birazcık cam açalım. Hava gelsin. Hava gelsin. Havayla beraber sesle geldiği için geri kapatıyorum. Korktum. Arkadaşlar sağda bir yol çalışması var ama hiçbir şey yapmıyorlar yani sadece dubaları koymuşlar araç koymuşlar yapıyormuş gibi duruyorlar şöyle size kaçla gittiğimizi net bir şekilde göstereyim Bunun üzerinde gidiyoruz gittiğimiz. misin? baktığıma göre ileride sağdan gidiyoruz o yüzden ben sağa atayım Sağda kapı. Burada sağda. Çok dağda... yavaş. Ah. Kullanın. Eyvah. Sağdan çıkalım. Az kalsın devriliyorduk. Hayır. Ya döner diye hesap ettim. Yanlış hesap yapmışız. Şöyle. Bir de bizi. yer biliyoruz. <laughs> Kaç kilometremiz kalmış hemen. 12 kilometre. Ben bir şey... Umarım kusura bakmazsınız da. 188 kilometre. Deniz yolunu... nereden... göreceğimiz? Yani bir 50 kilometre vardır belki. Belki. Ya e ben burada bitireceğim ya. Sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Çek sağ kardeşim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bye. Ba